Değerli arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda Datatürk'ün alternatif akım motorları için ürettiği hız kontrol cihazını hep beraber inceleyip uygulamalı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Ee, bu videonun çekilmesine vesile olan Datatürk yetkilisi Burak Gül Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Bu cihazı bize, okulumuza hibe ederek bu videonun hem çekilmesine hem de öğrencilerimize ileriki dönemlerde daha güzel bir ders olanağı, uygulamalı ders olanağı sunmamıza neden oldu. O yüzden kendilerine çok teşekkür ediyorum. Diğer firmalarda örnek davranışlarından dolayı kendilerini kutluyorum. Dilerseniz teknik verilerle videomuza başlayalım. Değerli arkadaşlar, teknik verilere geçecek olursak elimizdeki e, motor sürücü bir faz giriş, üç faz çıkışlı. E, yani bir faz giriyoruz normal şebekemizden. üç fazlı motorlara hükmedebiliyoruz. Tabii kaç kilovata kadar? üç kilovata kadar. Bizim elimizdeki firmanın bize göndermiş olduğu bu sürücü e, sıfır nokta yetmiş beş kilovatlık. Ben de buna sıfır nokta on sekiz kilovatlık bir asenkron motor bağlayarak denemeler yapıyorum şu an. Ee, bağlantısı kolay. Hemen şu klemens tablosunu size göstereyim. Ben daha önceden şu kapağı gevşetmiştim. Şimdi gördüğünüz gibi bir fazı buraya giriyoruz. Zaten kolay. İçinde de yazıyor. üç fazlı motor uçlarını buraya bağlıyoruz. Burada da zaten üç fazlı asenkron motorun bağlantı uçları içeride kartta yazıyor. Eğer elinize alırsanız zaten burada görebilirsiniz. Üstteki yeşil klemensler de uzaktan bağlantı yapabileceksiniz. Bunları kullanmanız için tasarlanmış. Hemen ben şu kapağı takıp devam edeyim. Mesela potansiyometre ile ben devir sayısını değiştirmek istiyorum derseniz buradaki bir iki üç nolu e, klemensleri kullanmanız lazım. İçindeki yeşil klemenslerden bahsediyorum. Alt klemensler burada sembolize edilmiş. Ona bağladık. Faz nötrü girdik. Toprağa da girebilirsiniz. Çıkışlarda üç fazı bağladık. Alt klemensler, ana klemensler bu. Üst kattaki yeşil klemensler de burada numaralandırılmış. Eğer siz kesik çalışma isterseniz dört ile beş arasında bir start butonu bağlayacaksınız ki ileriki videolarda bunları yapacağım seri bir şekilde. İşte devir yönü değiştirmek isterseniz diyelim ki yedi ile dört arasında bir start butonu bağlayacaksınız. Ona bastığınız zaman motorun motor duracak. Daha sonra devir yönünü değiştirecek.
Ee, durdurmak isterseniz sekiz ile dört arasında bir tane buton bağlayacaksınız. O butona bastığınız zaman buradaki stop butonun görevini yapacak. Diyelim ki bunu panonuza bağladınız. üç fazla senkron motoru beslediniz. E, ikide bir panoya gidip gelmek tabii ki mümkün değil. E, bu butonları bağlayıp e, daha çok bulunduğunuz ortamda bu butonları bulundurursanız uzaktan kumanda, kablolu bir şekilde tabii ki uzaktan kumanda yapmış olabileceksiniz. Üstteki butonlara gelecek olursak çalıştırma, durdurma butonları klasik. Buradaki E S C butonu programlamalardan çıkış için bize ihtiyacımız var. Devir yönü değiştirmek için bu mavi butona basıyoruz. Tabi bunun için içerisinden ayarlama yapmamız lazım. Hız ayarını buradan yapıyoruz. Frekansı değiştireceğiz. Değiştireceğimiz zaman. Aynı zamanda bu iki ok tuşuyla programlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Programlamada işimize yarıyor. Programlama tuşu. üç saniye sürekli basarsak bu programlamaya gireceğiz. Birazdan bahsedeceğim. Jog tuşu da kesik çalışma için. Bunu kullanıyoruz. Motoru direkt değil de sürekli değil de kesik istediğim kadar çalıştıracağım. O zaman jog tuşuna basarsınız. Birazdan göstereceğim. E, motoru rahatlıkla buradan kesik çalışma yaptırmış oluyorsunuz. Hatta bunun hızını da ayarlıyoruz. İleriki buna takip eden videolarda bunları da yapacağım. Şimdi hemen bir fazı uyguluyorum motor, motor sürücüme. Gördüğünüz gibi L C D ekran, Türkçe menü. Bu yüzden daha önce hatırlarsanız farklı motor sürücüleri de incelemiştik. Onların kodlarına girene kadar insanın kafası baya karışıyordu. Bu L C D ekran ve Türkçe menü gayet kullanışlı olmuş. Benim gibi özürlü, elektronik özürlüsü birisi bile bunu rahatlıkla kumanda edebildiyse e sizler zaten çok rahatlıkla motorlarınızı kumanda edebilirsiniz diye düşünüyorum. İlk başta zaten frekans gösteriliyor. Ben bunu daha önceki çalışmalarımdan yüz hertz'e kadar ayarladım. Bakın frekansı bu şekilde değiştiriyoruz. E kaç, kaça kadar frekans değiştirebiliyoruz? dört yüz hertz'e kadar frekans değiştirme olanağımız var bu sürücüde. Ben yüz hertz'e kadar ayarladım. Start'a bastığım zaman asenkron motorum gördüğünüz gibi çalışıyor. İşte stop'a bastığım zaman duruyor. Hemen bantı düzelttim devir yönü görünsün diye gördüğünüz gibi. Diyelim devir yönü değiştirmek isterseniz buraya tuşa basıyorsunuz. Tabi bunun için menünün içinden ayarlama yapmanız lazım. Bakın motor durdu. Ters yöne dönüyor. Burada da yön, ok yönü değişti zaten. Tekrar değiştirmek için start'a bir daha basıyorum.
Peki frekans neden sıfıra inip tekrar benim belirlediğim maksimum frekansa çıkıyor, yani elli hertz'e çıkıyor şu an? Biliyorsunuz asenkron motorlar ilk kalkım anında, artık şurada detaylı açıklamayacağım, biraz fazla akım çekerler motor gücüne göre. Kimisi bir kat fazla çeker, kimisi iki kat, kimisi on kat fazla akım çeker. Bunu engellemek için çeşitli bağlantı yöntemleri var. En meşhurlarından biri yıldız üçgen bağlantıdır. Hep biz de çok üzerine dururuz bunun. Ve son zamanlarda da artık frekans kontrol cihazlarıyla beraber gördüğünüz gibi hem motora sağlıklı bir şekilde yol veriyoruz, hem de devir yönünü rahatlıkla değiştirebiliyoruz. Frekansı rahatlıkla değiştirebiliyoruz. Peki değiştirelim bakalım frekansı. Frekansla devir sayısı doğru orantılı. Gördüğünüz gibi ben frekansı yükselttikçe motorun hızı da değişiyor. Şu an yüz hertz'e getirdim. yüz hertz'e getirince etikette yazdığı iki bin sekiz yüz devrin iki katı beş bin altı yüz devre şu an almış oldum. Tekrar düşürelim bakalım. Bu normal çalışma devri yaklaşık iki bin sekiz yüz devir. E daha da düşürürsek frekansı, gördüğünüz gibi devir sayısı daha da azalacaktır. Ne kadar güzel. Biz seksenli yıllarda meslek lisesinde okurken, endüstri meslek lisesinde bize frekans değişmediği için motorun hızı değiştirilemez. Bu yüzden doğru akım motorları kullanılmalıdır diye ders anlatırlarken, tabi seksenlerden epey yıl geçti, otuz yılı aşkın. E günümüzde gördüğünüz gibi motora istediğimizi yapabiliyoruz. Evet, bakın bir hertz'e düşürdüm. Tekrar yükseltiyorum. elli hertz'e bırakıyorum. Durduruyorum. Şurada bir de jog butonumuz var arkadaşlar. Bu jog butonuna basarsanız, ben şu an beş hertz ayarladım. Siz kaç elli hertz'e de ayarlayabilirsiniz. Yani motorunuz gördüğünüz gibi ne yapabilir? Kesik çalışabilir. Sürekli değil de kısa bir zaman kesik çalıştıracaksanız bu butonu, tasarlanmış bu buton, bu butonu rahatlıkla kullanabilirsiniz diyorum.
Değerli arkadaşlar, gelelim menülere. Şimdi motoru e, durdurduk. Şuradan evet elli hertz'e getireyim. Programın menüsüne biraz basıyorum. üç saniye sonra bakın menü geldi. Menüler Türkçe arkadaşlar. İlk menümüz pot mu, analog panel mi çalışsın? Burada eğer siz potansiyometre kullanacaksanız pot analoğu seçmeniz lazım. Potansiyometreyi seçmeniz lazım. Ee, yok ben bunun üzerinden işlem yapacağım derseniz bunu karıştırmayacaksınız. O şekilde geliyor. Evet, üst ve alt tuşlara basarak arkadaşlar buraya uzun süre basarsanız şöyle menüler arasında geçiş yapabilirsiniz. Kontak buton. Kontakla mı çalışacak yoksa butonla mı çalışacak? Eğer butonla çalıştıracaksanız butonu, kontakla çalıştıracaksanız kontağı seçmeniz lazım. Bu menülerin içeriklerine ben ayrı bir video çekeceğim. Şu an hızlı geçmek zorundayım. Videonun süresi çok abartılı olmasın diye. Bir sonraki menümüz hızlanma zamanı. Siz motorun ne kadar zamanda anma akımına veya anma frekansına ya da sizin ayarladığınız frekansa gelmesini istiyorsanız bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu otomatik olarak on saniye ile geliyor. Bunu dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz saniye kadar artırıp beş saniye kadar azaltabiliyorsunuz. Yani işimiz hızlı, yük yoksa motor milinde bu süreyi beş saniye düşürebilirsiniz. E, motor güçlü, sürekli milinde yük varsa bu süreyi otuz saniye civarına alabilirsiniz gibi. Bir sonraki menümüzde yavaşlama zamanı. E, motora üç saniye ile dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz saniye arasında bir yavaşlama süresi atayabilirsiniz ki yükü olan motorlarda, özellikle büyük güçlü motorlarda bu işimize yarayabilir. Bir sonraki menümüzde maksimum hız var. E, buradaki maksimum hız işte e, girelim frekans ayarlaması. Bu menüye girmek için tekrar program tuşuna basıyorum. Bakın ben yüz hertz'e ayarlamışım. Buradan sizler kaç hertz'e ayarlamak istiyorsanız ki biraz önce söyledim. Bu sürücüyle dört yüz hertz'e kadar ayarlayabiliyoruz. Ben yüz hertz'e kadar ayarladım. Buradan ayarladım. Daha sonra onaylıyorum. Gördüğünüz gibi onayladık ve çıktı. Tekrar şeye basarsam programlama menüsüne kaldığım yerden devam edebilirim. Yani frekansı buradan ayarlıyorsunuz. Hangi frekansı isterseniz. Siz bunu iki yüze kadar veya dört yüze kadar ayarlayıp istediğiniz aralıklarda motorunuzu hızını değiştirebilirsiniz. Hız ayarı buradan oluyor. Frekans ayarı bu menüden oluyor. Bir sonraki menüde Frenleme istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Biliyorsunuz ki bazı motorlar, ki bu daha çok büyük güçlü motorlarda oluyor, E, durmuyor yani otuz saniye, bir dakika devir sayısı enerjiyi kestikten sonra devir sayısını devam ettiren motorlar var. Bunu frenleme yapmak isterseniz var. Frenleme istemezseniz yok seçeneğini seçerek motorun daha kısa sürede durmasını sağlayabilirsiniz. Ee, bir sonraki menüde yön değiştirme. Ben bunu evet olarak tanımladım. Var olarak şöyle basayım bakın. Gördüğünüz gibi varın yanında bir yanıp sönme işareti var. E onu buradan ayarlıyorsunuz. Yok ya da var şeklinde. Onayladığınız zaman ben var onayladım ki şu butona bastığım zaman geri, daha sonra şuna bastığım zaman start'a tekrar ileri yönde çalışsın diye onayladık. Ve ana menüye döndük. Tekrar ana menüye giriyorum. Evet, yön değiştirmeden sonra jog hızı var. Yani biraz önce dikkat ettiyseniz bu tuşa bastığımda beş hertz'de motoru döndürmüştü. Buradan siz hertz'ini ayarlayabilirsiniz. İsterseniz bunu elli hertz'e getirelim beraber. Tamam diyorum. Bu menüye basıyorum Enter tuşuna. Evet. Jog'a bastığım zaman bakın kesik çalışıyor. elli hertz'e kadar ayarladığım için elli hertz'e çıkıyor. Herhalde anlatabilmişimdir. Bunları ayrıyeten bir kere daha incelemesini yapmaya çalışacağım sizlerle. Bundan sonraki menümüzde tekrar menüye girelim. Kaldığımız menüden devam ediyor. Burası güzel. Baştan bir daha gitmiyoruz. Evet, ters yön hızı aynı mı olsun farklı mı olsun menüsü var. Şimdi biraz önce anlattım, buna basınca yön değişiyordu ya. Sağa dönen motor sola dönüyordu. İşte bu sola dönen motorun hızı aynı mı olsun ya da farklı mı olsun? Buradan seçenek koymuşlar. Gayet güzel. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Buradan da frekansını ayarlıyorsunuz. Eğer siz şuradaki menüde farklı olsun derseniz bir sonraki menüden peki bunun frekansı ne olsun diye bize soruyor. Yani sağa elli hertz'e dönerken sola otuz, otuz hertz'le bu motoru döndürebilme şansınız var. Torka gelecek olursak, buradaki momenti sağlar. Tork demek asenkron motorlarda biliyorsunuz. Moment demek. Siz bu kalkış momentini sıfır ile on arasında bir değerde ayarlayabiliyorsunuz. Ee, bunun içerisinde zaten gireceğimiz zaman beş yazıyor. Otomatik olarak böyle yazılmış. Bunu üçte yapabilirsiniz, beşte yapabilirsiniz, ona kadar çıkarabiliyorsunuz. Ee, burada daha eğer yükünüz varsa, tam yükte çalışacaksa burada daha kuvvetli bir momente ihtiyaç var. O zaman bunu ona getirmenizi size tavsiye ederim.
Çıktık bu menüden de. Tekrar ana menüye giriyorum. Evet, minimum hız var. Burada motorun ineceği minimum hız yüzde sıfır ile yüzde altmış arasında bir değer atayabiliyorsunuz. Maksimum gerilim. Burada da eğer D C bara gerilimi kullanacaksanız cihazda bunun gerilimini ayarlayabiliyorsunuz. Bundan sonra gelen menü çok güzel bir menü. Flasher kodu var. Şimdi bu flasher kodunu girip on beş yazarsanız, ki bununla ilgili ayrı video çekeceğim. Bu motoru sağa dönüp durmasını, daha sonra sola dönüp durmasını, sağa dönüp durması gibi, yani sağa sola sürekli çalışma şeklinde ayarlayabiliyorsunuz bu kodla. Bu kodu onayladıktan sonra, ki bunun için ayrı video çekeceğim için buraya ayrıntılı girmiyorum. Sağa dönerken, yani düz yönde ne kadar saniye çalışsın? Ters yönde ne kadar saniye çalışsın? Sağdan sola dönerken ne kadar dursun? Bunun gibi ayarlamaları ayrıntılı bir şekilde yapabiliyorsunuz demiş oluyorum ve bu menüleri geçiyorum. İnşallah ileride bunları anlatacağım daha çok. Normal stop var. Ee, burada cihaz bir start bilgisi girdikten sonra istenilen süre kadar çalışıp durması istenirse burada zamanlayıcıyı çalıştırabilirsiniz. Bir zam-, bir nevi zaman rölesinin çalışımı. Timer stop var gördüğünüz gibi. Burada da bunun ne kadar süre sonra olacağını gösteriyor. Yani ben bunu atıyorum kaç dakika ayarlarsam o kadar dakika motor çalışacak. Ondan sonra çalışmasını durduracak. Dilerseniz bunu da ileriki videolarda anlatmaya çalışayım. Katsayı sıfır bir seçilidir diyor burada. Ee, L C D panel üzerinden sıfır ile elli hertz arasında değişen değerler okunabilir. Bu artık hepimizin anlayabileceği bir değer değil. Restart diye bir, e, bölüm var. Bu güzel. Ne var bu Restart'ta? Diyor ki bu menünün açıklamasında, eğer elektrik kısa süreli kesilirse cihazın otomatik start alması isteniyorsa restart, restart var olarak seçilmeli. Ha, elektrik gitti geldi, sizin cihazınız çalışmaya devam etsin istiyorsanız var'ı işaretleyeceksiniz. Şuradan. Şu an yok işaretli. Ben de yoku işaretlerim. Yani elektrik gidip geldikten sonra var'ı işaretlemek biraz, e, iyi bir şey değil. O yüzden ama istiyorsanız eğer elektrik bunu fan motoru olarak çalıştıracaksanız, elektrik gelince fan çalışsın diyorsanız o zaman var'ı işaretlemeniz lazım. Buradaki ok yönlerinden değiştirirsiniz bakın. Bu da güzel bir seçenek olmuş.
Hemen devam edelim diğer menüyle. Bir sonraki menüye girmek için gene ana menüme giriş yaptım. Restart'tan sonra e, burada Start'tan sonra ne kadar gecikme olsun. Bir gecikme istiyorsanız, belli bir süre sonra mı dönsün diyorsanız buraya o süreye girmeniz lazım. Ee, şu, hani start'a bastığım zaman belli bir süre sonra motor çalışsın istiyorsanız bu menüyü kullanmanız gerekiyor. Eğer bunu pompa, fan gibi bir yerde kullanacaksanız bu motoru, diyelim kalorifer pompasında kullanılacak. Elektrik gitti geldi. E siz biraz önceki menüde hani söylemiştim, elektrik geldiğinde pompa gene çalışmaya başlasın mı? Evet derseniz buradan da pompa motorunu seçmeniz lazım. Ki daha güzel bir seçenek olsun, ikisi birbirini bütünleşsin diye. Bundan sonrakilerde artık tork motor özellikleri var. Diğerleri de sayısal dijital hızlar var. Bu şekilde menüler arasında geçiş yapıp eğer ilgili menüyü seçtikten sonra bu tuşa sürekli basarsanız işte yok var gibi seçenekler yapabilirsiniz. E S C'ye basarsanız bu menülerden biz ne yapacaktır? Kısa bir sürede çıkışımızı sağlayacaktır. Buna da enter deyip iptal edelim. Değerli arkadaşlar. Evet, tekrarlıyorum. Bununla bir fazlı motorlar, bir fazlı aboneliğimiz olduğu bir alanda üç fazlı alıcıları üç kilovata kadar çalıştırabiliriz. Tabi sizin motorunuzun gücüne göre bir sipariş yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi istediğimiz şekilde dört yüz hertz'e kadar, ki bu da yeterlidir bence. bir hertz'e kadar, dört yüz hertz ile bir hertz arasında bir asenkron motorun devir sayısını ayarlayabiliyoruz. Devir yönünü değiştirebiliyoruz. Her iki yönde de devir sayılarını ayarlayabiliyoruz frekansı değiştirerek. Kesik çalışma yapabiliyoruz durdurduktan sonra. Ve en önemlilerinden bir tanesi üç fazlı asenkron motoru şebekeye zarar vermeden yüksek akım çekmesine rağmen gönül rahatlığıyla yol verebiliyoruz. Ee, ben video açıklamalarında Burak Gül Beyefendi'ye nasıl ulaşacağınızı, e, onun web sitesi adreslerini, eğer kendisi dilerse e-mail adresini ve gene kendisi dilerse telefon numarasını bırakacağım. Kendisi de yazışıp e, onlarla bağlantı kurabilirsiniz. Bundan sonra bu e, ne zaman olur bilemiyorum. Şu an koronavirüsüyle ilgili okullar kapalı. Bizim de ne zaman gelip gideceğimiz belli değil. En kısa zamanda ben buradaki işlemleri buton takıp uzaktan nasıl kumanda edebiliriz vesaire, bununla ilgili bir videoda hazırlamayı düşünüyorum. İnşallah e, bu tip bir motor sürücü arayan için bu video faydalı olmuştur diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bugün e, otuz bir Mart. E, hepimiz evde kalalım lütfen. E, koronavirüsüne yakalanmayalım. Kişisel bakımlarımızı yaparsak en kısa zamanda bu illetten de kurtulacağımızı sanıyorum. E, bütün öğrencilerimize ki uzaktan eğitime geçtiler, başarılar diliyorum. Bütün elektrik sektöründe çalışan arkadaşlarımıza kazasız belasız çalışmalar diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Ee, videoyu beğenirseniz memnun olurum. Videoyu paylaşırsanız memnun olurum. Yine yorumları kapatıyorum bundan sonraki videolarımda. Eğer bir sorunuz varsa bana direkt mail adresinden ulaşabilirsiniz. Saygılar sunuyorum. Hayırlı günler, hayırlı çalışmalar.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.